Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Biz severiz Muhammed'i cihar yarı veliyi, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Haydar'ı. Biz severiz Muhammed'i cihar yarı veliyi, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Haydar'ı. Biz severiz Muhammed'i, cihar yarı veliyi, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali Haydar'ı.
Muhammed'e salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Ya Rabbi, yapmış olduğumuz zikrullah'tan, salavat-ı şerifeden ve okumuş olduğumuz İhlas-ı Şerifelerden, Kevser-i Şerifeden, Felak-ı Şerifeden, Nas-ı Şerifeden, Ayet-el Kürsü-i Şerifeden ve Fatiha-i Şerifeden hasıl olan sevabı, başta Fahri Kainat, sebeb mevcudat, Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve Adem Aleyhisselam'ına geçen bütün Peygamber Efendilerimizin mübarek ruh şeriflerine ve melek-i kiramlar şeriflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Cihar yargında Ebu Bekir Sıddık, Ömer Faruk, Osman Zünnureyn, Ali Mürtaza Efendilerimizin, Ashab-ı Suffa, Ashab-ı Ensar, Ashab-ı Muhacirun şeriflerine, İmam Hasan, İmam Hüseyin ve 72 şehiden ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İmam-ı İmam Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam Malik, İmam Hanbel Hazretleri'nin şeriflerine, Şah-ı Mevlana Celaleddin Rumi, Pirimiz Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmet Kebir Rufai, Seyyid Ahmet Bedevi, Muhammed Şemsi Tebrizi, Seyyid İbrahim Dusuki, Şah Hasan Ali Şazeli, Şah Nakşibendi Mehmet Bahattin, Şah Bektaş Veli, Şah Hacı Bayram Veli ve 12 Piran Hazretlerimizin şereflerine, Üçleri de Kırklar Böcel Gayb Erenlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Büyük Üstadımız Ali Hacı Hafız Ebu Bekir Baba'nın, Hacı Efendimizin, Hacı Haydar Efendimizin, Büyük Üstadımız Çorumlu Hacı Mustafa Efendi Hazretleri'nin, Antepli Bilal Nadir Hazretleri'nin şereflerine, Hazreti Mani Babamız Sultanımız Üstadımız Hacı Abdullah Gürbüz Efendimizin mübarek ruh şeriflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve şu anda huzurunda bulunduğumuz Kayserimizin Sultanı Seyyid Burhanettin Hazretleri'nin ruhu şeriflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Helvacı Dede, Yaman Dede, Cemil Baba, Somuncu Baba, Koyuncu Baba Hazretleri'nin de ruhlarını hediye eyledik. Turuk halimizden ve akrabayı talukatımızdan bütün gelmiş geçmişten de ruhlarını hediye eyledik. Ve burada yatan tüm mümin kardeşlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.